Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok severek yediğimiz, zaman buldukça yaptığımız bir tatlı yapacağız. Bir kere denediğinizde birçok kez bu tatlıyı yapmak isteyeceksiniz. Hangi tatlı mı? Meşhur Erzurum kadayıf dolması. Buyurun malzemeler. 400 gram yaş kadayıf, 1 su bardağı iri kıyılmış ceviz, 4 yumurta, şerbeti için 2,5 su bardağı su, 2,5 su bardağı şeker, birkaç damla limon suyu. Şimdi yapılışına geçelim. İlk önce tatlımızın şerbeti soğuk olması gerektiği için önce şerbetimizi yapıyoruz. Suyumuzu döküyoruz. Ocağımıza aldık. Şerbetimiz biraz koyu kıvamda olacak. Kaynatıyoruz. Birkaç damla da limonumuzu sıkacağız. Şimdi yapılışına geçelim. Şerbetimiz kaynıyor. Birkaç damla limon suyumuzu sıkıyoruz. Şöyle. Ve biraz koyulaşana kadar bekliyoruz. Şerbetimiz kaynarken yumurtalarımızı çırpalım. Tatlımızı bir arada yapmaya başlayalım. Şimdi yapmaya başlayalım. Şöyle ayarladım ben. Kurumasın diye diğerlerini poşetin içinde bırakıyorum. İri kıyılmış cevizimiz vardı. Bol cevizli olsun. Normal yaprak sarar gibi sıkı sıkı sarıyoruz. Kenarlarından alıp şöyle sıkı sıkı saralım şöyle. Çıkartayım. Çok kalın olmasını istemiyorum.
Yumurtaya buluyoruz. Hemen şöyle fazla şey yapmayalım. Elimizi sıkalım. Şekil verelim. Şöyle sıralayalım kızartmak için. Böyle işlemimize devam ediyoruz. Şimdi böyle sizlere çekerken heyecan yaptım biraz. Normalde daha ince, daha güzel <laughs> yaparım. Biraz heyecan oldu. Ben 400 gramın yarısını kullandım. Yarısı kaldı. Bayağı da çıktı. Bize bu kadar yeter. Şimdi kızartmaya geçelim. Ocağımızın altını yaktık. Yağımızı koyduk. O kızarken soğuttuğumuz şerbetimiz var. Ve kadayıflarımız, dolma kadayıflarımız. Şimdi kızartmaya başlıyoruz. Yağımız kızmaya başladı. Kadayıf dolmalarımızı kızartmak için yağımızı alalım. Çok güzel kızardılar. Mis gibi. Şimdi buradan alıp soğuk şerbetin içine bırakıyoruz. İçinde de fazla tutmayacağız şerbetin. Birkaç dakika yeter. Şöyle şey yapana kadar.
Tatlımız bitti. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmanızı, videomu beğenip yorum atmanızı bekliyorum. Dilerseniz ekranda gördüğünüz Instagram hesabını takip edip bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki tarif videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın.